Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Değerli can ailelerim, canlarım benim. Arkadaşlar ben de şöyle bir kabak attıydım yazdan dolabıma. Onu çıkardım. Sobamı yakayım, üstüne koyayım. Pişsin. Bu arada bugün de cuma, cumanız mübarek olsun değerli can ailelerim benim. Şöyle. Bugün de kabak koyacağım arkadaşlar. Fırına patates atayım. Kabak pişirelim. Don ya zor şey diyor. Bakalım. Şöyle iki poşetini şey diyeyim. Kalırsa öğlene de yerler yarın. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Değerli ailelerim benim. Can dostlarım. Bahar. Bahar. Sobamız hazırdı kızım. Hadi tutturaydın bir yakaydın. Oo. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle kabağı yazdan doğradım. Attıydım dolabıma. Şimdi şey diyeyim. Bir bardak da su dokuyayım buna. Su bardağıyla. Sobamızın üstünde pişsin arkadaşlar. Şöyle az daha dokuyayım da.
Hani poşet gördün mü?
Poşet şey de var ya kovamızın içinde sobanın.
Çakmak.
Hı.
Burayı örtsene.
Yok, dursun hava alsın mutfağımız.
Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm.
Sobada pişireceğim.
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Sobada pişireceğim.
Sefalar getirdiniz. Cumanız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz kanalımıza. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle sobamın üstüne koyayım ben bunu.
Ne dur getirme dur.
Şunu koyacağım kızım. Şunu da dışa çıkarayım. Odun getirdiydim. Şöyle. Oo, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Hayatımızda nasıl tertemiz bak hele var. Evimizden işi şey etmiyor ki, düşmüyor ki süpürge. Temizlik bir başka olur.
Baharda bulaşıklarımızı yıkadı arkadaşlar. Şöyle şey edelim, bunları da döşeyelim. Yerine.
Tuttu.
İyi tutsun. Düdüklüyü koydum üstüne.
Koydum.
Yak. Tamam.
Ne?
Düdüklümüzü koydum diyorum üstüne, yak. Üstünde şey içsin.
Anne ben börek yiyeceğim.
Börek mi?
Acıktım.
İyi. İyi kızım.
Tavada ısıtsak mı nasıl?
Isıt. Isıt da iyi.
Börek ertesi günü yiyor biliyor musun?
Bana şu küçük tavamızı ver de ben soğanımı da şurada kavurayım.
Anne ben orada börek ısıtacağım.
O da sobada. O şunu diyorum kızım. Şu iyice küçük tavamızı.
Ha.
O iyi kardeşim. Şunları şuraya koy. Şunu da şu dolabımıza koy. Heh. Şuradan 2-3 de soğan bir. Soğanımızı kavurayım.
Börek diyorum ertesi günü iyi oluyor. Ben de ertesi gün seviyorum.
Getir 3-4 tane. Bir diğer bir. Bol soğanlı iyi olur.
Bir diğer mi? 4 tane mi yapacağım?
Hey, bol soğanlı iyi olur.
Bizim soğan da bitmiş.
Bittiyse alırız yavrum. Evladım. Alırız.
Ayağım üşüdü, bir terlik giyeyim.
Terlik giy terlik. Sırtını iyi giy. Tuttu zoba herhalde.
Sırtımı değil ayağımı.
Yo, sırtını da iyi giy diyorum anam. Kalın giy.
Nasıl dedim vallahi zoba.
<laughs> Yansın 2-3 de patates yıkayayım, onu atalım fırınımıza. Bahar kuğumlarımız niye dolu mu? Boş yanmasın sobamız.
Acıktım.
Acıktın mı?
Hı.
İyi acıktıysan kızım iyi.
Şöyle bol limon.
<laughs> Icık kıs da kısık ateşte ısıt onu. İyice olanını açma tüpün yok.
Kısık değil mi? Ha tamam. Börek iki mi kalmış?
He, iki börek kalmış. Yemişsiniz.
Haftaya bir diye mi alsak?
Ben tek yarım börek yedim. Canım istemedi ki Bektaş gidince.
Ben de üşüdüm. Haftaya bir diye mi alsak ki?
Alalım vallahi. Yiyin. Yapalım yapalım. Yiyin vallahi kızım.
Kaç liralık aldın?
Kaç liralık ben ne bileyim. Zepselerini hepsini bir aldım. Hepsini bir verdiydim parasını. Bilmiyorum kaç liralık aldım. 2 kilo mu ne aldıydım? 3 kilo mu? Ispanağı işte.
3 bayıydı.
Aslında yapacak, derin dondurucuya atacak.
Hey Bahar. Aslında
Ben de sana öyle dedim de sen sağ olsun daha için. Maalesef.
Olsun olsun kızım olsun aman. Oo. Severim ıspanaklı böreği.
Öyle hazır iyi olur biliyor musun? Hemen çıkarıvereceğim.
Tabii iyi olur. Bak ısıtıverin yiyin. De. <coughs> Yapalım bir. Bahar sen bana var ya şu ileğimize 3-4 patates koy gel de yıkayayım şurada. Fırına patates atalım baban.
O zaman sen benim böreğime bakar ol.
Tamam o ısınır orada yavaş yavaş. Akşam baban fırını bir açtı Bahar sobanın.
Yanar oralar. Harekete gidiyor.
<laughs> Bahar.
Evet.
Akşam baban sobanın fırınını bir açtı.
Patates yok.
<laughs> Patates arıyor. Bugün de atmadım dedim. Bari yarın atayım da iyi dedim. Atayım da yesin. Arkadaşlar her gün at, her gün yer benim eşim. Patatesi fırına. Seviyor. Yesin aman. Kabağımın soğanını da kavurayım. Hazır olsun. Kabağım da sobanın üstünde. Baharın böreğini yakmayalım arkadaşlar. Emanet etti gitti aman diyeyim Bahar'ın böreği diye. Çocuk.
Getirdim.
Tamam koy şuraya da yıkayayım ben o patateslerimizi.
Böreğim ne durumda?
Oo çok getirmişsin.
Hepsini yeter.
Kim yiyecek bir ekteş yok, bir baban sen ben varım.
Hızlıca edeceğim.
Benim de yiyeceğim iki patates.
Sen de hep getir getirmek mi yiyeceksin?
Elin hiç aza varmaz. Yağımızı bir Bahar bakayım şu kavanozda yağımızı versin. Aman A101'e baktım. Yağdanlık bulamadım. Bime baktım yağdanlık bulamadım. Pazara baktım şu kadar. Küçücük. Ben şunu uğrayayım.
Abo hepsini mi ettin?
Yağısı bol olacak onun.
Ana ıcıcık.
Çok değil, yağısı bol olacak kızım, yağısı bol olacak. Kabağın yağısı bol oldu mu iyi olur.
Hep attı arkadaşlar.
Hep de ne var da şunda hep attım.
Bir sürüydü.
Ne bir sürüsü var.
Ana getir böreğimi.
Kızdı mı?
Dur ben şunu çekeyim oraya koyuver.
Çekelim. Yok oraya koymayacağım.
Şuraya. Hah, koy.
Yok yok oraya koymayacağım.
Niye? O zaman onu kapatıver.
Oraya yakar kızım şimdi soğanı tazlar. Ha. Girdi Bahar. Bahar girdi. Bahar girdi acıktı. <laughs> Ben bu patatesin hepsini yıkayayım. Ondan sonra şey diyeyim. Yanın adı. Bıcığını hince atarım. Bıcığını da yarın bir gün. Yarın atarım. Zaten bizimki her gün yiyor. Seviyor patatesi arkadaşlar. Bismillah.
Limon yumuşatabilir miyim?
Limon mu? Hı.
Bir tane kalmış da yumuşamıyor.
Hı.
Gücüm yetmedi.
Ver bakayım.
Heh.
Şöyle yapacağım.
Ben de öyle yapayım mı? Gücüm yetmedi. Öyle edince iyi, iyi sulanıyor, hemen kesiliveriyor. Yumuşak oluyor.
Al.
Oldu mu?
Oldu. Allah Allah. Sobayı yaktım. Şu patatesimiz pişsin atalım da. Sür, canın istiyorsa sür kızım, ben çitlemem. Bana dokanıyor da. Siz çitlersiniz. Bana şuna bak hele. Abo çorabımı kız kız kız.
Patates atacağım ha, pişer mi de?
<laughs> E?
Patates atacağım ya.
Nasıl bir şey mi kız? Ha dur dur. Patates atacağım.
Üstünden hem pişmez mi?
Olmaz.
Anne ya.
Olmaz annem olmaz. Patates pişince şey etmiyor.
Çekirdek kavuracaktım.
Olmaz kızım.
Babam geldi.
Al şu şeyi patatesi at fırına. Al. Patatesi at kızım. Üşümüş mü? Dışarı soğuk mu? Üşüdüm diyor. Dışarı soğuk herhal. Eşim geldi arkadaşlar. Bahar yağ çok at döktün değil. Ne çok döktün yağısı zaten azımış ya.
Böreğim de soğuyacak. Babam ne çekirdek istiyor bak.
Sobanın üstüne koyuver kızım böreğini. Babandan çekirdek istiyor.
Ha.
Çekirdek istiyor da o zaman da patates pişmez.
Pişer pişer.
Hepsini atmayaydın patatesin.
Azıcık attım sanki.
Ben atarken de göstereyim diyordum bak.
Ana. Neyi?
Patatesi.
Ha, babam geldi maalesef, babam çıkmadığı için böyle idare edeceğim.
Çekirdek. Senin işin var mı orada?
Çekirdek yok işim. Al şuradan getir poşetini koy. Ya yağa çok diyor. Bak az bile yağsı. Kabağın yağısı ıcık çok olacak. Yanıyor mu sobamız?
Yanıyor. İçini mi dolayım yaş?
Aksaray'a gitsek oralarda yağdanlık olur.
Aksaray'a mı? Yağdan almaya Aksaray'a mı gideceğim?
Yok hani işimiz olsa diyorum ya.
Ha.
İşimiz olsa gitsek olur da. Getir şurada koymuş.
Burada mı?
He.
Şöyle mi dökeyim? Yok.
Fazla da şey etme Bahar. Kabağından kendine göre koy. Tamam yeter kızım yeter. Bektaş yok. Bektaş severdi. Cibine doldurur doldurur çitlerdi. Bahar bir de tuz getir. Azıcık ıslatalım tuzlayalım.
Tuz yok mu?
He tuz getir. Tuz burada yok. Hem de inci yemeği de yapacağım ben. Hadi şeyimizden koy gel o eski mutfağımızdan.
Bura açık mı?
Açık. Hadi.
Böreğim de soğudu.
Bir bakayım.
Sabah yanıyor biliyorsun.
Bir. He sobanın üstüne koy ya ne var? İşte baban geldi mi işler böyle karışır.
Anne çok atma da tuzlu neyim olur. Gerçi ben tuzlu severim şekil değil de.
Yok ya. Ben kararımı bilirim.
Ben tuzlu severim arkadaşlar.
Kuvadan mı koydun torbadan mı? Tuzu.
Ne?
Tuzu.
Torbada.
Tamam. Bahar bana bir salça getireyim. Al kızım götür.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Şiit, bak hele şiit de sonra şiit edelim.
İyi akşamlar. Ne?
Sonra görüşelim.
Kapatacak zaten şimdi.
Yok ince kapatmayacak. Dur 5 dakika. Bir dakika bir dur. Şu şeyini kavurayım. Arkadaşlarımıza gösterelim. Tripodu şuraya getir. Ondan sonra beşinci gösterelim bir de. Sonlandıralım.
<coughs> Ben eve gidiyorum. Böreğimi yiyeceğim. Sana kolay gelsin.
İyi. <laughs> İyi Bahar iyi. <laughs> Arkadaşlar soğanım kızardı. Kavruldu. Şöyle de salçasını atayım. Kabağım da sobada pişsin. Azıcık altını kısayım. Salçamızın kokusu gidene kadar. Şöyle.
Tam da üçümüze birer tane kalmış börek.
İyi götür de baban da yesin.
Vallahi.
Şimdi yiyor da yemeğe nasıl yiyecek ya o?
Yemeğe de
Aman yemeğe de yemem diyor.
hey, yarın ya da yatarken ye.
He yarın öğlenimize ne yiyirik? Allah'ımın bugünü bu diyorlar. Arkadaşlar pek canım istemiyor diyor eşim de. Herhalde azıcık karnı toğmuş. Bir tane börek yersem yeter diyor. Yemeğe de yarın yerik diyor.
Hani meyve suyu var mıydı?
Bak bir kızım bak, ben ne bileyim, ben şu anda onu mu düşünüyorum anne?
Dolapta meyve suyu vardı. Soğuk soğuk içeyim.
Bektaş bitirmediyse dün içiyordu. Bir şey aldım A101'den içecek.
Gerçekten.
Vallahi Bektaş içmiş meyve suyu neyim. Heh, tamam arkadaşlar.
Nasıl alacağım?
Şöyle soğanımı kavurdum bakın kıpkırmızı. <laughs> Biz biraz sonra görüşelim değerli can dostlarım, pişindi.
Şu ne? Su mu?
Piştikten gelip görüşelim. Hoşçakalın. Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlarım, değerli can dostlarım. Benim kabağım pişti. Şöyle arkadaşlar kepçemle şöyle ezeyim. Arkadaşlar bu koy kabağı yazın şeyi salmışmış. Ayşegül'ün koy hayatı salmışmış bu kabağı. Daima pişir yesin diye. Ben de yazın pişirmedim. Dondurucuma attıydım, inci çıkardım, pişirdim arkadaşlar. İnci önemli. Heh.
Anne yer var mı? Dur şunu.
Kaç bakayım. Heh. Sobamın üstünde pişti.
Merhaba arkadaşlar.
Kaç bakayım. Şöyle şeyimi de soğanımı da kavurduydım işte gördüydünüz. Soğanımı da dokuyayım üstüne.
Bundaki patates pişti mi ki?
Bakacak. Şöyle kepçeyle ezilecek arkadaşlar bu.
Karnımızı da doyurduyduk.
Karnımızda tok, yarın öğlene yiyelim dedi eşim. İyi öyleyse dedim. Soba yanarken pişirdim arkadaşlar. Bir de üstüne sarımsaklı yoğurt yapacağım bunu. Nasıl olur?
Sıcağı bir oturuyor.
Getir tripodumuzu da şöyle göster arkadaşlarımıza.
3.
Arkadaşlar bu 5 dakika daha bitsin şöyle.
Nerede? Hı.
Şeyimizde, zobamızda. Heh. Tamam. 5 dakika daha ağzını kapatayım, kapağını. Pişsin. Ondan sonra biraz daha ezeceğim bunu. Kepçemle. Ondan sonra yemeğe hazır. Değerli can dostlarım benim. Şöyle ağzını kapatayım. Geri burada bir 5-10 dakika daha pişsin. Şunu da götüreyim mutfağıma.
Şu tuz mu?
Onu alacağım, onu ince patates soyacağım. Dur. Patates yiyeceğim bir iki.
Patates mi?
He. <coughs> Patates alayım da bir iki.
Şunları da şöyle koyayım.
Elime dursun orada, ne var? Kaç bakalım. Bismillah. Abu. Allah.
Ay.
Ayaklarım nasıl ağrıyor. Patatesim de pişmiş arkadaşlar. Var sen de yiyeceğim mi? Niye?
Selam mı?
Şey ya bugün kandil ya. Arkadaşlar ben bu videomu Perşembe günü çekiyorum. Perşembe günü akşamı çekiyorum. Cuma günü yani yarın paylaşacağım. Cumanız tekrardan mübarek olsun.
Hayırlı cumalar canlarım.
Abu sıcak. Biraz daha kabağım bitsin. Ondan sonra kepçeyle ezeceğim. İyice ezilecek arkadaşlar o. Ondan sonra yemeğe hazır olacak.
Kabağı da bayağıdır yemeği yok.
Çok şükür Rabbimin nimetlerine. Çok şükür Allah'ı verdiğin nimetlere. Kabağı ben pek hoşlanırım kabaktan.
Bayağıdır yemeği yok iyi.
Sıcak kız. Sela veriliyor bu kandil. Hem perşembe hem kandil. Gel kız, içi çıkan nasıl patates bak hele. İçine bak hele nasıl bembeyaz. Patır patır.
Olsun da.
Tece işte sela diyorsunuz.
Buyurun.
Bismillah. Çekirdeğimizi de kavurdu Bahar. Şöyle can dostlarım.
Biraz çitledik.
Biraz çitledi babasıyla Bahar. Azıcık ben aldım bir avuç kadar. Ben çok çitleyemiyorum arkadaşlar. Korkuyorum. Tansiyonumu neye yükseltir diye. Az çitledim ben. Ateşin şeyi, odun ateşinin şeyi bir başka oluyor can dostlarım. Odun ateşinin sobası. Patatesi. Nasıl kokulu kokulu pişmiş.
Yarın öğlene yirik kabağımızı da. Yanına da bir başka yemek diye yaparız.
Sesim gidiyor. Ney?
Kabağını. Konuşamadım da. Patates diyor mu?
Sıcak.
Zaten sıcağıyla iyi olur kızım. Patatesimizi de tertemiz yıkadım attıydım arkadaşlar.
Yeni gelen abonelerimiz hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sefalar getirdiniz canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Bizim kanalımızda kalın. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı beklerim.
Patatesin şeyi de nasıl iyiymiş bak hele cinsi.
Arkadaşlar özellikle reklamları atlamadan izlerseniz çok sevinirik, çok memnun oluruz. Reklamlar önemli, beğeniler, yorumlar önemli. İlk 1-2 saat önemli.
Hayırlı selalarımız olsun, hayırlı ezanlarımız olsun. Hayırlı perşembelerimiz olsun, hayırlı cumalarımız olsun, hayırlı kandillerimiz olsun. Ya Rabbim çok şükür. Şimdi camilerde şey okunur. Bunun çok Mevlüt-i Şerif okutan oldu. Bizim kapı kız böyle ikide bir tıp diyor.
Bunu bir günde biz okutalım mı?
Okutalım. Gerçek bak.
O nasıl oluyor ki?
Şeyden kolonya alın, şeker alın.
He.
Ondan sonra hocalar okur.
Ne okuyorlar? Dua.
Dua he. Camide. Cuma'ya dek getireceğim.
Esat kız. Perşembe, cuma günleri bir gün okutalım mı?
Babana diyeyim de dur.
Vallahi.
Hı hı. Bütün ölmüşlerimize okutturalım.
Bana olmaz mı?
Bir şey yok bak.
Siz şimdiye kadar okuttunuz mu?
Böyle de 10-15 dakikada böyle şey etsin de okuttuk. Birkaç sefer okuttuk da babana diyeyim de bir diğer şey edelim yapalım.
Perşembe, cumaya gelecek biliyor musun?
Hı hı.
Kandillerde falan çok iyi olur. Oruç şeylerinde.
Şeker kolonya alınır. Şeker alınır. Tatlı da alan alır ya işte. Nasıl sıcak.
Şöyle iki üstünü falan tatlı olacak aslında.
Soğuyunca da hoşlanmam. Hı?
İki üstünü falan tatlı.
He.
Yeter herhalde.
Yeter. İki üstünü şöyle.
Evet.
Çıkanlara tutulur.
Aynen.
Camiden çıkarken neyim tutulur. Girerken çıkarken.
Aslında iyi olur biliyor musun?
Hı hı. Kömür yeni tuttu da. <laughs> Babam burada tutmadı tutmadı.
2 saat sonra tutuyor.
Baban gitti tuttu olsun.
En azından ısınır.
Neyi?
Yemek de pişti. Üstünde.
Yemeğim de pişti sobamın üstünde, patatesim de pişti fırınımda, kuzunem de.
Kuzu ne mi?
Kuzu ne? Kuzu ne diyorlar? Biz fırın dedik arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız da kuzine diyor. Vallahi herkes sobamın kuzinesi diyor. Halbuki ben buna fırın derim. Çocukluğumdan belli biz fırın bilirik.
Sen de bundan sonra adı öyle olsun o zaman.
Ya. Ben nasıl konuşuyorsam öyleyim bari.
İnsan olduğu gibi olur.
Değiştiremem.
Aynen öyle.
40 yıldır Demirciköy'de sobanın fırını denir buna. Kuzine de hinci çıkmış.
Kim? Bizim köylüler mi diyordu kuzine?
He.
He. Ne bak. Ne bileyim. Yeni duydum. Adı da değişik.
Al şu patatesi de sen ya. Alsın. Nasıl iyi vallahi. Al tuzu da vereyim. Tuza tuz da ye.
Kapatalım mı gayrı?
Tek iki üç de kun çekirdek alayım. Kunuya diyeceğim.
Yani kapatalım mı? Ne kadar oldu ki? Saniye de görünmüyor anam bunda.
Niye ki?
Ne bileyim. Bence anca ya.
Patatesi de yedik. Arkadaşlar iki börek kalmış. Ondan sonra Bahar kızdırdı. Birini babasıydı, birini de Bahar'ıydı.
Hem ıspanaklı böreği
Ben de acıkmadım. Ben de acıkmadıydım.
ertesi günü iyi oluyor biliyor musun?
Şimdi bir tane patates şey ettim. Aldım. Yedim. Fırında 3-4 diye var.
Gelin gelin arkadaşlar. Düştü mü?
Evet, düşer gibi oldu yani.
Aynen. Bir de düştü.
Az yiyecek, az yiyecek daha.
Neyse. Fırında patates yiyelim gelin. Sıcak sıcak.
Onu ben alayım. İnce inerken basan neydi? Anam gözüm kiri görmedi. Dur hele.
Niye?
İnge inge. Ne bileyim bu lamba bizim şöyle değişik gibi.
<coughs> Arkadaşlar bugünkü videomu da sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın, Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Rabbim hepinize sağlık, sıhhat versin inşallah. Büyük buradan selam ederim hepinize. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hayırlı akşamlarımız olsun. Hoşça kalın. Değerli can ailelerim, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerimizi bekliyorum. Bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz can dostlarım, can ailelerim beni çok mutlu edersiniz, beni sevindirirsiniz. Rabbime emanet olun. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Şimdiden cumanız mübarek olsun. Seviliyorsunuz.